Beni dinleyenlere, dinlemeyenlere de teşekkür ederim. Kendi yazmış olduğum birkaç tane şiirimi size paylaşmak istedim. Dinleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ben profesyonelce yaşanan dostlukların, amatörce yapılan hataların mağduruyum. Basit cümleler kurur, ağır duygular taşırım. Maviye gönlümü, sevdiklerime ömrümü veririm. Hep ölümden bahsederim. Ama ne hikmetse bir türlü ölmem. Hayatın ölüm kokan bahçesinde akşam sefaları gibiyim. Geceleri yaşar, gündüzleri can çekişirim. Beğenenler yorum atsın lütfen şiirime. Sizinle bir iki tane daha paylaşmak istiyorum şiirlerimi. Ben profesyonelce yaşanan dostlukların, amatörce yapılan hataların mağduruyum. Basit cümleler kurur, ağır duygular taşırım. Olmadı mı? Six. Aha, yanlış söyledim. Ha, tamam.